PORTAŞ A Ş şantiyelerinde kullanılmak üzere on beş adet şoförsüz binek araç, iki adet arazi aracı dört çarpı dört ve üç adet servis aracı kiralanması hizmet alım işi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulü ihale edilmiştir. İhale saatine kadar on sekiz istekli EKAP üzerinden doküman indirmiş, on adet istekli tekliflerini elektronik ortamda sunmuştur. Teklifleri açalım.
Evet, işin yaklaşık maliyeti on milyon üç yüz kırk sekiz bin lira.
Değil mi yaklaşık?
on milyon üç yüz kırk sekiz bin lira. Teklifleri açalım. Evet, sırasıyla okuyoruz. Başak Turizm Ticaret Sanayi Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Başak Turizm'in teklifi yedi milyon dokuz yüz kırk bir bin Türk lirası.
elli beş yüz.
beş yüz bin Türk lirası teminat sunmuşlar. <clears throat> Yeterlik bilgilerine bakalım.
Ortak ve yöneticilere ait bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler var. E K P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi mevcut. E, kasko değer listesini gösteren ek mevcut. Evet, ikinci teklifimiz Tunsa Tarım Ürünleri ve Otomobil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Tunsa Tarım Ürünleri ve Otomobil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifi dokuz milyon dokuz yüz kırk sekiz bin Türk Lirası. üç yüz bin Türk Lirası teminat yatırmış. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterlilik ilişkin bilgiler mevcut. E K P'ta kayıtlı olan olmayan iş deneyim belgesi mevcut. Ee, araç bilgi formu mevcut diğer belgelerde. Evet, üçüncü teklif İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İsa Araç Kiralama Hizmetleri Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi on beş milyon Türk Lirası. Elektronik teminat gözükmüyor. Yeterlik bilgilerine bakalım.
Ortak ve yöneticiye ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin belge görünmüyor. Evet, oraya faaliyet belgesi yüklenmiş. Ekonomik ve mali ilişkin belgeler mevcut. Ee, diğer belgeler mevcut. Evet, dördüncü teklifi okuyorum. Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Aydoğanlar Otomotiv Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifi sekiz milyon beş yüz kırk dokuz bin dört yüz Türk Lirası. iki yüz yetmiş bin Türk Lirası teminat yatırmış. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim. Ortaklara ait bilgiler mevcut. Teklif verme yoluna yetkine dair ilişkin bilgiler mevcut. Teminatın ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler mevcut. E K P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi mevcut. Teklif formu, taşıt teklif formu mevcut. Beşinci firma Azizoğlu Firo Kiralama Servis Hizmetleri Otomotiv Taşımacılık Ticaret Limited Şirketi. Azizoğlu Filo Kiralama Servis Hizmetleri Otomotiv Taşımacılık Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi on milyon sekiz yüz seksen bir bin Türk Lirası. <clears throat> üç yüz otuz bin Türk Lirası teminat vermiş.
Yeterlik bilgilerine bakalım. Ortak ve yöneticilere ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterliğe ilişkin bilgiler mevcut. İş deneyim belgesi mevcut. Taşıt teklif formu diğer belgelerde mevcut. Altıncı firma Kaya Ulaşım Hizmetleri ve Filo Kiralama Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Kaya Ulaşım Hizmetleri ve Filo Kiralanması Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi sekiz milyon iki yüz elli üç bin Türk Lirası. iki yüz elli bin Türk Lirası geçici teminat vermiş. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler mevcut. Ee, iş deneyim belgesi mevcut. Taşıt teklif formu diğer belgeler de mevcut. Evet, yedinci teklife gelelim. Tuncay Nakliyat Hayvancılık Seyahat Turizm Otomotiv Petrol İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Tuncay Nakliyat Hayvancılık Seyahat Turizm Otomotiv Petrol İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi on bir milyon altı yüz seksen iki bin Türk Lirası.
dört yüz bin Türk Lirası geçici teminat mektubu vermiş. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler mevcut. İş deneyim belgesi mevcut. Taşıt teklif formu diğer belgelerde mevcut. sekizinci firmanın teklifine gelelim. Etimesgut Seyahat, İnşaat, Turizm, Emlak, Gıda, Ticaret Limited Şirketi. Etimesgut Seyahat, İnşaat, Turizm, Emlak, Gıda, Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi beş milyon dokuz yüz kırk bin Türk Lirası. üç yüz otuz bin Türk Lirası geçici teminat mektubu sunmuş. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler mevcut. İş deneyim belgesi mevcut. Taşıt teklif formları mevcut. Evet, dokuzuncu firma Başer Otomotiv Petrol İnşaat Kiralama Anonim Şirketi'nin teklifi. <clears throat> Başer Otomotiv Petrol İnşaat Kiralama Anonim Şirketi'nin teklifi sekiz milyon üç yüz seksen sekiz bin Türk Lirası.
üç yüz yirmi beş bin Türk Lirası geçici teminat mektubu sunmuş. Yeterlik bilgilerine bakalım. Ortak ve yöneticiye ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler mevcut. İş deneyim belgesi mevcut. Taşıt teklif formu diğer belgelerde mevcut. Evet, son teklif B G R Filo Teknoloji Bilişim Reklam Danışmanlık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi. B G R Filo Teknoloji Bilişim Reklam Danışmanlık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifi dokuz milyon yüz altmış sekiz bin Türk Lirası. üç yüz bin Türk Lirası geçici teminat mektubu sunmuş. Yeterlik bilgilerini kontrol edelim. Evet, ortak ve yöneticiye ait bilgiler mevcut. Teminata ilişkin bilgiler mevcut. Ekonomik ve mali yeterli ilişkin bilgiler mevcut. İş deneyim belgesi mevcut. Taşıt teklif formu diğer belgelerde mevcut. Evet.
Teklifleri okuduk. Teklifler değerlendirildikten sonra sonucu E K A P üzerinden tarafınıza tebliğ edilecektir. Katılımcı firmalara teşekkür ediyoruz. Oturumu kapatıyorum.